Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu dizi seyrederken aniden Sıla Türkoğlu düştü. Halil İbrahim Ceyhan sarılarak Sıla için teselli etti. Sizler de yepyeni karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Her zaman bizimle kalın arkadaşlar.